Yettim kardeş!
Allah kahretsin. Noyan şimdi iyice çıldıracak.
Bamsı, kardeş, sen misin?
Kardeş! Benim kardeş benim. Deli olan geldi kardeşim. Hey. Kardeş o ne ki?
Söyleyemem. Haymanam verdi. Konya'ya götürürüm.
Kardeş, bu Moğollar belli ki tuzak kurmuşlar sana. Bunlar senin peşini bırakmazlar. Sen gel benimle obaya dön. Hayme anayla konuşup yine gidersin. Ne dersin kardeş?
Varım derim.
Hey, hey maşallah kardeşim. Ula, bu Moğollar da pek yaman dövüşür be kardeş. Bunları biç biç bitmiyor. Obam nasıldır kardeş? İyi midir obam? Niye ki ne kardeş?
Ertuğrul Bey'im sürgündür.
Ee, Ertuğrul Bey. Ertuğrul Bey'imi kim sürgün eder kardeş?
Yolda anlatırım.
Ee, anlat kardeş. Ertuğrul Bey'i. Anlat kardeş.